Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde Mesut ve Hüsnü bomba düzeneye kurulu bir araca biniyorlar. Hepimizin merak ettiği şey ise bomba patlayacak mı? Bizce o bomba çalışmayacak veya dizide son zamanlarda aksiyon olmasını isteyen senarist bombayı patlatacak. Yine bomba bir bölüm bizleri bekliyor. Esra'nın Hüsnü için telaşlanması ve Hüsnü'nün ekipten açığa alınması orada bir şey olacağı anlamına geliyor. Arka Sokakları çok seviyorum diyenler kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmasın. Öte yandan Hüsnü'nün yanında Mesut dayanacak. Tabii ki ekip ve Rıza Baba ellerinden geleni yapacaklar. Hüsnü için dizide Metin'in ve Pınar'ın düğününü beklerken Hüsnü'nün başının derde girmesi Hüsnü ile alakalı bu sezon sonundaki korkumuzu arttırdı. Caner'e evet diyecek olan Pınar için bu bölümde de bir şey yok. Ben bu düğünün sezon son bir veya ondan önceki bölümünde olacağını düşünüyorum. Çünkü o düğünde de bir şey olacağını sizlere söyleyebilirim. Senarist bu yüzden en sona bırakarak gelecek sezonu bize merak ettirecektir. Uzun zamandır görünmeyen Metin ise babasının başına gelenlerden sonra tekrardan ekranlarda olacak. Ve Nazike ve Latif'i YouTube üzerinden kanalında duvarında paylaşması ilerleyen bölümde yeni bir aşk olacağını ve bu ikilinin de Mesut'a ereceğini gösteriyor. Videom bu kadardı. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.